Evet değerli izleyiciler, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim özel programında sizlerle beraberiz. Bugün Şırnak'tayız. Şırnak halkının hangi siyasi partiye oy vereceğini, kente dair önerilerini alacağız. Buyurun hep birlikte Şırnak halkının nabzını tutalım. otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunu kime verecek?
Ya biz burada aslında hani herhangi bir adaya vermiyoruz. Parti buraya kalem bile koysa biz o kaleme bile veririz. Biz bir halk için mesela bizim için halk önemli. Hani özgürlüğümüz için, eşit bir yaşam için, ana dilde eğitim için. Yani bizim amacımız aslında hani nasıl söylesem ekonomik sorun hiçbir şekilde bizim için e, bir talep değil. Ya da e, nasıl söylesem kirli bir sistem oynatılıyor Şırnak'ta. sekiz bin oy taşıma var. E, biz bunlarla mücadele ediyoruz halk olarak mesela e, biz DEM Parti diyoruz.
Bir genç olarak belediyeden beklentin ne, kendin de dedin, çok ciddi bir kaçak seçmen de var burada.
Kendi
Sizler otuz bir Mart'ta sandıkta nasıl kayyuma, A K P'ye nasıl bir cevap vereceksiniz gençler olarak?
Ee, şimdi ablacığım burada gerçekten de belirli bir kesim tamamen onlara e, peşkeş çekiyor, yalakalık yapıyor. Herhangi bir menfaat için onlara hani onların seçim bürosuna akın ediyor. Ama biz onurlu bir halk olarak kendi mesela çevremdeki bütün arkadaşlarım hiçbir şekilde öyle bir oyuna gelmedi. Ee, dediğim gibi oyumuz DEM Parti'ye. İnşallah kazanacağız. Yani umudumuz o yönde.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyu kime vereceğim? Kime vereceğim?
Bilmem.
Ben biliyorum.
İşte kime vereceksiniz?
Ben deme veriyorum, deme.
Neden?
Neden Dem Parti dem gelir?
Amca dem gelir devran döner.
Dün devran döner. Evet. O, bunların zamanı bitti. De zaman zamanı mı yapacak?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Siz kime vereceksiniz?
Kendime vereceğim.
Siz kimsiniz?
Demciyiz.
Demcisiniz. Sizin bir belediyeden beklentiniz ne?
Hiçbir beklentim yok belediyede. Onun için deme veriyorum. Bir cumhurbaşkanı bana ne yapıyor? Hiçbir şey. Belediye de hiçbir şey yapmasın ama gene deme vereceğim. Kendime veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhabalar. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
İçimizde kalsın daha rahat.
Siz kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye veririz.
Neden?
Öyle. Öyle.
Peki biliyorsunuz beş yıldır A K P yönetiyor bu kenti. Yani hizmetlerinden memnun muydunuz yoksa ya değişim olsun diyor musunuz?
Değişim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye vereceğim.
Neden?
Çünkü DEM Parti bizim partimizdir.
Bir genç olarak sizin seçilecek adaylardan beklentiniz neler?
Ya beklentilerimiz çok fazla. Yani gençler için çok çaba verecekler.
Çok teşekkür ederim. Siz Neden?
DEM Parti. Ee, güneşin olduğu yerde bence DEM Parti'nin olması gerekiyor. Öyle icat oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lazım. Yani sürecin, devrin değişmesi lazım. Değişim şart. Dem gelir, devran döner.
Merhaba arkadaşlar. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Aslımız kimeyse ona vereceğiz tabii ki.
Aslınız
Parti. DEM Parti'ye vereceğiz tabii.
DEM Parti tabii ki de.
Peki siz gençlerin belediyeden beklentisi ne?
Çok şeyler var, anlatmaya gerek yok ki. Çünkü yollar yollara bakıyoruz, bazı bazı meskenlerde yollar çok kötü.
Oturabileceğimiz yer yok. Park istiyoruz. İşte öyle.
otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
Öyle.
Merhaba. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
H D P.
Neden?
Öyle doğuştan beri öyleyiz ondan.
Peki bir genç olarak nasıl bir kent istiyorsunuz? Nasıl, neler yapılması lazım?
Adalet olsun, güzelleştirilsin yeterli.
Merhaba. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye veriyorum.
Neden?
Neden? Bu hak hukuklarımızı savunan bir partiye veriyoruz. Hak hukukumuzu savunan tek bir parti varsa o da D E P'tir. Öbürler hiç ne insan haklarında yanaşıyorlar, ne e, bir ırk olarak yanaşıyorlar. DEM Parti olarak oyumu vereceğim. Çünkü hak hukukumuzu savunuyor. Ondan oyumu veriyorum.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde oyunuzu kime vereceksiniz?
H D P.
Neden?
Neden işte? Başka kime verelim?
Bilmem, sadece nedeni soruyorum.
Yok, nedenini ben de işte ona verelim. Kime verelim?
Teşekkür ederim. Siz kime vereceksiniz?
Ben H D P vereceğim. DEM'e vereceğim.
Neden?
Ya bizim dilimizi koruyor.
Kültürümüzü, şeyimizi, her şeyimizi onlar koruyor. Bizim burada Kürt olduğumuz için kendi partimize vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun size de.
Merhaba. otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyumuz DEM Parti'ye veriyoruz.
Neden?
Öyle bizim partimiz, seviyoruz. Burası Şırnak.
Bir genç olarak sizin beklentiniz ne yeni seçilecek adaylar?
Vallahi yani hayırlısı kimse zaten o olacak. Ama biz DEM Parti'den yanayız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Parti. DEM Parti.
DEM Partisi.
Neden?
Ya güneşin olduğu yerde ampule gerek yok diyoruz.
Evet, doğru söylüyor arkadaş.
Ben bunu söylüyorum sadece.
Bir genç olarak belediyeden beklentin ne?
Yani şu anki e, iki bin on dokuz e, belediye seçimlerinden yani attıkları projeyle hiçbir şekilde hiçbir yola varamadılar. Yani milleti kandırarak, milleti e, hiçe sayarak, bir şeyler ortaya atarak, yani il, il, il meselesine geliyordu, bilmem e, e, imar projesine geliyordu. Yani bunların hiçbiri yok. Yani hiçbir şekilde Şırnak, yani hiçbir şekilde hiçbiri uygulanmadı. Hani ama şu an mesela bizim e, fikir olduğumuz DEM Parti, yani hem bizi, hem ırkımızı, hem dilimizi, hem yarınımızı, hem dünümüzü yani savunuyor. Hiçbir şekilde e, diğer partilerdir, yani adı belirtmek istemiyorum, diğer parti de, demek istiyorum. Yani şu an Şırnak'a yaranan bir tek, Botan'a yaranan bir tek parti var, o da DEM Parti. Yani dem gelir devran döner.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin. otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki DEM Parti'ye.
DEM Parti.
Neden?
Öyle dilimizdir.
Kimliğimizi, dilimizi, ifade, bizi temsil eden tek parti DEM Parti.
Peki bir genç kadın olarak yeni seçilecek eş e, adaylara, genel işte e, belediyeyi alacak kişilere ne gibi önerileriniz olur? Nasıl bir belediyecilik istiyorsunuz?
E, şeffaf bir belediyecilik istiyoruz. Özellikle eşit temsiliyet doğrultusunda yapılan bir belediyecilik istiyoruz. Kadın erkek ayrım yapmaksızın bir e, çalışmaların yapılmasını istiyoruz.
Aynı şekilde ben diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizden alalım. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki Hakların Demokratik Partisi'ne, DEM Parti'ye.
Neden?
Hani kendimi bildiğim böyle hep o partiye veriyorum. Kendimi ona daha yakın hissediyorum.
beş yıldır Şırnak'ta aslında bir kayyum zihniyeti de yürütülüyor bu kentte. Hizmet ediliyor mu, beğeniyor musunuz?
Yani bak, hizmeti böyle yapıyor, sadece kendi halkına yapıyor. Kendi ailesine, kendi kardeşlerine. Yani alabilecekleri kişileri alıyor, almayacakları kişileri almıyor.
otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Dem Parti'ye. Dem Parti.
Dem Parti.
Neden?
Babam aday olduğu için.
Kürdüz, aslımız, ayrıyeten insanlık için.
Kendime vereceğim.
Sen kimsin?
Ben doğuştan bir Kürdüm.
Peki siz gençler olarak belediyeden ne bekliyorsunuz? Nasıl bir kent inşa edilmesini istiyorsunuz?
Aslında bir beklentimiz yok. Sadece torpille kimse işe girmesin. Yollarımız bilmem, e, suyumuz, şehir içisiydi bilmem neydi, onlar iyi olsun. Bizim için bu.
Gençlere yatırım. O kadar.
Merhaba. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz? otuz bir Mart'ta oyunuzu kime veriyorsunuz?
Dem.
Neden?
Çünkü benim haklarımı onlar daha çok arıyor ondan.
otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyumuzu, oyumuzu kendimize vereceğiz.
Siz kimsiniz?
Biz Kürt halkıyız, biz H D P'liyiz, biz DEM Partiliyiz. Biz baskıları ve e, bu asimilasyonu kabul etmediğimiz için buradaki yönetimi devirmek için oylarımızı DEM Parti'ye vereceğiz. E, otuz bir Mart'ta Şırnak Belediyesi'ni kayyumdan devralacağız. Belediyeyi kendimiz yöneteceğiz.
otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti, Hacı Turan Saltan.
Neden?
Öyle. Bizim başkanımız.
Bir genç olarak belediyeden beklentin ne?
Vallahi en iyisi DEM Parti'dir. Öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. otuz bir Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki DEM Parti.
Neden?
Çünkü dilimizi, kimliğimizi, bizi savunan tek parti o.
Teşekkür ederim. Siz kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
Yani bizim partimiz, dilimizi partisi, bizim parti.
Bir kadın olarak belediyeden beklentiniz neler?
Yani daha çok e, kadın değil de genel olarak beklentimiz çok yani. Şırnak için hele hele bayağı böyle e, gelişimi güzel e, beklentilerimiz var bizim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Merhaba. otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunu kime vereceksin?
H D P tabii ki de.
Neden?
E, çünkü yani biziz, kendi dilimiz, Kürtçe konuşuyoruz. Tabii ki de H D P vereceğiz.
Bir genç kadın olarak belediyeden beklentin ne?
E, tek beklentim e, kadınlara yönelik zaten çok iyiler. Bir kadın olarak bunu söylüyorum. E, pek beklentim yok. Zaten Kürdüz, çok seviyoruz.
otuz bir Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki DEM Parti.
Dem Parti.
DEM Parti.
Neden?
Çünkü Kürdüz.
Çünkü öyle.
Bir be- genç olarak beklentin ne?
Selahattin Demirtaş'ın tüm Kürtler için.
otuz bir Mart'ta oyunu kime vereceksin?
Dem Parti.
Neden?
Çünkü e, dilimiz o yani. O yüzden dilimize vereceğiz. Hangisi ise ona vermeyi düşünüyorum.
Bir değişim olursa sizin belediyeden bir genç kadın olarak beklentileriniz neler? Sizin için hangi alanlar açılsın?
İş yerleri açılsın, kadınlar çalışsın yani. Kadınlar kısıtlanmasın istiyoruz.
Gelê Kurd yê nasnameyên azad difikirim, bila destê we di ser îrada we be, bila destê we bikeve nav vîna jinên Şirnexê û ciwanên Şirnexê re. Ji bo wê jî em ji vê dê dubare bang dikin. Ser me qirêjiya nekin, ser me siyasetê nekin, hêdî bes e.
Hêja bedela Şirnexê nekişandiye. Kantara A K P, M H P nikare Şirnexê bikişîne, nikare giraniya Şirnexê bikişîne. Ji ber vê yekê jî em hêvîdar in, em ê li Şirnex, li Botan, li hemî Kurdistanê em ê serkeftinekî mezin bistînin. Li Tirkiye heta Stenbolê wê partiya me di vê hilbijartinê de serkeftinekî mezin bistîne. Wê ev serkeftin deriyên hinek tiştan veke. Wê deriyên çareserbûna meseleya Kurd veke.